Videolarımı başından sonuna kadar izlemek kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Elimden geldiğince en doğru zamanda en doğru analizleri paylaşmaya ve göstermeye çalışıyorum. Dostlar şu an karşımda Bitcoin bulunmakta ve bana kalırsa Bitcoin düşüşünü devam ettirecek dostlar. Ama düşmeden önce uğraması gereken bir tepe noktası var. Bu tepe noktasını hem sizlere göstereceğim hem de güzel bir analiz ve sohbet yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hala kanala abone değilsen kanala abone ol ve bildirimleri aç. Kendine bir yatırımda bulun kardeşim. Hemen buradan baktığımız takdirde biliyorsunuz ki bizim tam da 17.000'den gelen bir yükselen trendimiz vardı. Ve bu yükselen trendimiz maalesef bir takoza dönüştü. Ve bu takozda fark ettiyseniz sürekli olarak takozu kırma, hedefi test etme ve daha doğrusu yükselme çabası içine giren bir takoz oldu. Ve bu takoz içerisinde maalesef her denemelerde bir retest yendi arkadaşlar. Retest'te en sonunda ne oldu? Trendi kırarak aşağı yönlü bir düşüş sergiledi. Şimdi bir şeye bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Şuraya baktığınızda bakın. Burada bir yükselen takoz görüyorsun değil mi? Bu yükselen takozumuz ne oldu? Kendini aşağı kırdı ki genelde yükselen takozlar kendini aşağı kırar. Ve aynı muhabbet şu anda burada oluyor. Bakın aynı muhabbet burada oluyor ve şu anda bu takoz kendini denemeye çalışıyor her seferinde. Büyük bir ihtimalle 4-5 defa deneyecektir. Bu denemeden sonra tekrardan bir aşağı düşüş olacaktır arkadaşlar. Peki bu düşüş nereye kadar olacaktır? Hemen bakalım dostlarım. Bakın dostlar, bunu nasıl hesaplıyoruz? Şuradan hesaplıyoruz. Aşağı gelen bir de trend. Hemen bunu aldık buradan. Şuradan bir aşağı doğru diken atıyoruz. Gördüğümüz takdirde 18.900 bölgesi. Ve bu bölge benim için tam bir alım bölgesi olacaktır. Haberiniz olsun dostlar. Yani ben artık 19.000 bölgelerinden, 18.900 bölgelerinden toplamaya başlayacağım malı. Bilginiz olsun dostlarım. Ve şu anda beklediğim bölge tam anlamıyla 19.000 bölgesi. Buralardan yavaş yavaş alımlar yapmaya başlayacağım. Zaten arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Çin ve Tayvan olayları, Fed'in tutanakları, hatta Fed toplantısı ve buna rağmen diğer piyasaların yapmış olduğu faiz indirimleri ve faiz arttırımları hala piyasaya etki ediyor. Ve bu piyasa içerisinde Bitcoin yükselmesi için bir sebep yok. Bitcoin yükselmesi için bir sebep olmadığı için de ben hala Bitcoin'den o yükselişi beklemiyorum. Haberiniz olsun dostlarım. Ve dediğim gibi şu an boğa için çok erken. Herkes boğa falan diyor. Ne boğası kardeşim? Boğa ya, kendinizi kandırmayın bir konuda. Tamam, belki içeridesin, belki şusun, belki busun. Bazı fenomenleri anlamıyorum. Yok boğa geldi, yok buradan sonra yükseliş olacak. Arkadaşlar boğanın gelmesi için öncelikle piyasanın düzelmesi lazım. Ve FED'in son yapacağı toplantı çok önemli. Alacağı kararlar çok önemli. Belki de o kararlardan sonra sert yükselişleri Eylül'den sonra görmeye başlayacağız. Ama şu an için ben FED kararına kadar bir yükseliş görmüyorum, bilginiz olsun. Peki bu düşüş olmadan önce Bitcoin nereleri görebilir? Nerelere çıkabilir? Ona bakalım isterseniz. Dostlar biliyorsunuz ki bizim tam da şurada neresi? 20.600 bölgesi. 20.600'ü çok güzel bir şekilde de test yedik biz. Yani bir tepki aldık. Ve bu tepkinin bence son bulacağı noktada bana kalırsa maksimum bölge 21.964 bölgesi bana göre bu bölgelerden 20.964 veya 22.000 bölgesi bizim için tepki alacağı bölge. Bu tepeden sonra büyük bir ihtimalle düşüşümüz aşağı devam edecektir arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Yükselen takozumuz bu bölgeler arasında bir retest yapacaktır sürekli, bilginiz olsun dostlar. Buralardan sürekli bir ret yiyecektir ve bu yediği ret en sonunda kendini aşağı doğru atacaktır ki zaten unutmayın, biz şu anda hala güçlü bir sat potansiyelindeyiz. Tamam, bir zayıf sat potansiyeline dönüştü burası ama hala biz güçlü bir sat potansiyelindeyiz arkadaşlar. Ve Bitcoin'den ben tepe noktası olarak 22.000 ve 21.900 görmekteyim. Ve bu bölgelerden sert düşüşler gelebilir, haberiniz olsun. Yani ben hala 19.000 bölgesi, 18.900 bölgesi olmadan alımlara başlamayacağım, bilginiz olsun. Şimdi US Dominance'a baktığımızda dominans için ben biliyorsunuz ki bugün itibariyle bir şeye başladık arkadaşlar. Kampımıza başladık ve kampta bu sabah kampa göre bir direnç bölgesi ve bir destek bölgesi koydum ve buna göre de bir alımlar yaptık. Bu arada arkadaşlar bunu söylemeden edemeyeceğim. Mükemmel karlar elde ettik kampta. Biliyorsunuz ki bizim bir kampımız vardı ve bu kamp esnasında çok güzel karlar elde ettik ve bu kampa daha biz yeni başladık. Bugün ilk gün ve şu anda bugün bile 600 dolar, 1000 dolar kazanan arkadaşlarımız var. Hatta 4000 dolar, 5000 dolar kadar kazanan arkadaşlarımız bulunmakta şu anda. Hatta kamp kazançları 1 olarak yazalım. Şuraya bakalım isterseniz. Bakın şu anda bunlar birinci kamp kazançlarımız. Daha bir sürü arkadaşlar. Yani hangisini açayım çok, yani burada bir sürü kazanç var. Bakın şurada görmektesiniz kazançları arkadaşlar. Bunların hepsi bizim bugünkü kazançlarımız. Tabii bu kazançları arkadaşlarımız yaparken çok da keyif aldılar. Ellerinden geldiğince, elimden gelince en güzel sinyalleri arkadaşlarımıza vermeye çalıştım. Mükemmel kazançlar yaptık gerçekten de. Daha devam ediyor bu arada kazancımız. Daha hala yapacağımız işlemler devam edecek. Videodan sonra ben en baştan kampa geçeceğim arkadaşlar. Bugün son defa kampa alım yapacağım. Son defa 20 kişi 25 kişi alacağım arkadaşlar. Şu an kampımızda 368 tane üyemiz bulunmakta. Ve şu anda biliyorsunuz daha bu kamp kazançlarımızın birincisi. Bir de kamp kazançlarının ikincisi var arkadaşlar ki onları sormayın bile. 3000 dolar mı dersin, 4000 dolar mı dersin, 5000 dolar mı dersin? Dehşet kazançlar var. Bakın sadece bundan bile görebilirsiniz. Unfi'ye girdik, OGN'ye girdik. İşte daha girdiğimiz çoğu kriptolar var. Bak 62 dolar Unfi'den 40 dolar kazandım demiş bir tanesi. Ben de arada atıyorum arkadaşlar. Ben de kazanıp 116 atıyorum. Ben çok kazanmasam da oraya paylaşıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Buna baktığımızda bakın 73 dolar kazanç arkadaşlar. Sevil hocamız 100 dolar kazanmış bir işlemde. Bakın 426 dolarlık bir kazanç bulunmakta Ramazan Daş kardeşimiz. Yine %70'lik bir kazanç görmekteyim. Unfi'ciyim diyen mi dersin? OGN'ciyim diyen mi dersin? %215 kazanç mı diyen dersin? Yani arkadaşlar elimizden geleni yapıyoruz. Hala kampa gelmediyseniz çok şey kaybetmiyorsunuz. Bakın 438 dolarlık bir kazanç ve bu kampı ben kendim Discord'da yönetiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Discord adresimizde konuşarak, herkesle birebir olarak konuşarak, bak şu anda hala Discord adresinde Lord Crypto vadeli işlemlerde herkes hala şu anda konuşarak işlem yapmaya çalışıyor ama ben tabii işlem vermiyorum. Ben gelince işlem veriyorum arkadaşlar. Bakın bunlar benim verdiğim işlemler sadece. Bugün 10 tane 15 tane işlem verdik ve birinden sadece stop olduk. Bir stopumuz var. Hepsinden kâra geçtik.
Mükemmel. Nazar değmesin. Kıçımızı kaşıyalım. Şimdi işlemlere geçebiliriz arkadaşlar. Benim tek bir Telegram adresim var. Bakın benim tek Telegram adresim o da Lord Hub Kemik'te. Açıklama kısmına ve sabitlenmiş yorumlarda linki olacaktır. O linkten grubuma gelebilirsiniz arkadaşlar. O zaman analizimize geçelim isterseniz. Şimdi dostlar şu anda USD dominanstayız. Bakın USD dominans şu anda belki kendini salmış olabilir. 4 saatliğe bakmamız lazım. 4 saatlikte şu anda USD dominans için beklentim neydi arkadaşlar benim? Beklentim benim tam da burasıydı bakın. Bu bölgelerden bir sert tepki alabilir demiştim ve bu bölgelerden sert tepkiyi sabah aldı. Bunu ben tabii bu analizi daha sabah yaptım arkadaşlar ben. Sabah işlemlere girdiğimiz için sabah direkt analiz yaptım. Buradan tepkimizi aldık. Bu düşüş güzeldi. Düşüş olması altcoin'lere para aktarımı olur. Altcoin'lerde bir yükseliş olur güzel bir şekilde ve altcoin'ler güzel bir şekilde yükseldi. Zaten ben bunu dün ve ondan önceki gün sert hareketler diye videomda söylemiştim. Altcoin'ler yükselecek demiştim arkadaşlar ve hatta çoğu arkadaşımıza 21.90'dan AVAX saldırdım. 22'den AVAX saldırdım. Güzel bir şekilde alımlar yaptık ve güzel bir şekilde yükselişler gördük arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu anda hala USD dominans düşüş olarak gözükse de ben size şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Hala USD dominansımız yükseliş, yani güçlü bir al pozisyonunda hala aktarımlar devam ediyor. Bence FED faiz kararına kadar bu alımlar devam edecek ve ben en kötü ihtimalle bir 7.1'i beklemekteyim. Yani tam da 7.11 gelme ihtimali var. Eğer buraya kadar kripto para gelirse AVAX'ı 19.000'lerde, Ethereum'u 1400'lerde, BNB 270'lerde, Azero'yu 0.90'larda, Matic'i 0.70'lerde görme ihtimalimiz var. Bunlar alım fırsatıdır. Bunları asla unutmayın arkadaşlar. Çok sıkı bir şekilde bunları takip edin dostlarım. Ethereum'a son kez bakacağım. Ethereum'a bugün bir işlem girecektik. İşlem şeyini açtık. Ama bakın tam da dediğimiz gibi oldu ya. Bak abi attığım sinyal tam da vermiş olduğum gibi oldu. Bu kadar olabilir ya. Anca bu kadar olur arkadaşlar. Gerçekten de şu anda kamptan birileri beni izliyorsa bunu az çok bilirler zaten. Bak kırmızı nokta bizim zarar dedik. Ve alt nokta yeşil dedik. Bak ne oldu? Short pozisyonu mükemmel ya. Gerçekten de var ya. Zamanlama mükemmel yani. Long, pardon, long pozisyonu. Buradan giriş, buradan çıkış demiştik ve girmemiştik. Girseydik şu an kazanmıştık. Yani çıldıracaksınız beni. <laughs> Ethereum'da şu anda beklentim yok arkadaşlar. Ethereum şu an çok garip hareketlerde bulunuyor. Ben Ethereum'dan bir beklentim henüz yok şu anda. Ama genelde şunu söylemeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ki bizim Ethereum'da günlük grafikte hala bir yükselen grafiğimiz bulunmakta. Bu da nereden geliyor? 878'den gelen bir yükselen grafik arkadaşlar. Ve bizim tam da bu kısımda bir direnç bölgemiz bulunmakta. Ve bu direnç bölgesini şu anda kıramadı hala. Kıramadığı için de şu anda tepkilerini bekliyorum. Eğer tepki devam ederse düşüş devam edecektir arkadaşlar. Günlükte bilginiz olsun Ethereum'da. Bu tepkiyi bir daha atarsa düşüşümüz olacaktır. Ethereum'da bilginiz olsun. Zaten şu anda baktığımızda bir yükselen takozu görmektesiniz. Bu da düşüşün geleceğini gösteriyor arkadaşlar aşağı doğru. Haberiniz olsun.
1400'ler geliyor yani. 1300-1400 bu kısımlar geliyor. Şu an beklentim bu yönde. Yani düşüş arkadaşlar. Hala düşüş bekliyorum ben. Tepe noktalarını zaten verdik. Tepe noktasına uğrayacak, oradan sonra düşüş gelecek arkadaşlar. Beklentim bu yönde. Kanalıma hala abone değilsen güzel kardeşim, kanalıma abone olup bildirimleri açarsan beni mutlu edersin. Elimden geldiğince doğru zamanda doğru analizler yapmaya çalışıyorum. Hayatım Bitcoin arkadaşlar. Elimden geldiğince sürekli olarak Bitcoin uğraşıyorum. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri aç güzel kardeşim. Videoya like ve yorum atarsan beni mutlu edersin. Kendine iyi bak. Bay bay diyorum. Asla unutma, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sorumluluk sana ait.